Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte bir günlük sitenin başkanı oluyorum. Yani arkadaşlar anlayacağınız üzere bugün bir günlük sitenin başkanı oluyorum. Yani yöneticisi oluyorum. Site benden soruluyor. Hem de özel korumamla.
Aç lan kapıyı.
Başkan.
Başkanın anasını.
Başkan.
Aferin bana köpeğim benim.
Oğlum bak bunu döv döv.
İşte burada burada şey. Arkadaşlar video anlayacağınız üzere bir günlük site yöneticisi oluyorum.
Başkanım geliyorlar, başkanım geliyor.
Meydanı boş buldu çakallar, herkes asabi asar kan dökerim.
Aman okudumun gerizekalısı. <laughs> Dur dur dur.
Başkanın koruması Swerve.
Aile geliyor.
Bitkilerine bakıyor şeyin.
Koruma olduğunu belirtisi. Onun yere düştüğünü görmeyeceğim.
Senin gibi başkanı.
Oha başkan döv döv amına.
Bana mı dedi?
Evet başkanım.
Ay.
Başkanım izninizle konuşuyorum.
Konuş.
Burası bizim gemimiz. Ailelerimiz bayağı memnun. Ee, gördüğünüz gibi. Emaneti kaptırdım.
Tamam şey arasanıza. Ee...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes memnun. Herkes.
Bak. Beyler. Beyler. Memnun musunuz? Siteden memnun musunuz? Memnunsunuz. Memnunsunuz değil mi siteden? Siteden.
Siteden siteden.
Tamam. Arkadaşlar şimdi istenim. <laughs> Arkadaşlar şimdi istenim bak.
Başkanım konuşabilir miyim?
Konuş.
Şimdi bakkalımızın ee, siteden memnun olup olmadığını soracağız.
Öyle bir şey değil.
Acaba memnun mu değil mi?
Evet.
Ee, hani memnun değilse daha güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Giriyoruz. Gir.
Başkanım.
Vay aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok teşekkür ederim canım benim. Sen nasılsın?
Kapının önünde dur da ya, biri gelmesin.
Sizi göremiyoruz yani.
Niye abi?
Gidiyorum başka yerlerde geziyorum.
Abi Amerika'ya gidiyoruz ya.
Kardeşim yanına geleyim de şöyle bir çay içeyim, bir muhabbet edeyim yok. İki cigara sarayım şöyle.
Yapamıyoruz abi. Oo.
<laughs>
Abi, abi Amerika'ya gittik, Donald Trump'la bir işbirliğimiz oldu.
Allah. Paraları götürüyorsun oraya, paraları götürüyorsun oraya.
Buraya sürüyoruz.
Biraz kardeşimize vereyim, biraz işleri genişler. Ya canı sağ olsun.
Geliyor abi, maaş artımı zam geliyor yüzde elli.
Ee.
Abi çıkar paraları abi.
Hop hop hop.
Kaldır elini. Kaldır elini.
Başkanım iki dakika gittim, ne oldu iki dakika?
Bir de sen neredesin oğlum?
Abi ne oldu, hakkını helal et valla.
Kanka ne demek ya?
Bir anda orada gideyim, birisi bağırdı da bakmaya gittim seni güvenli olarak.
He? He, iyi yaptın kanka, iyi yaptın.
O an birisi gelmiş olabilir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakkala gittik. Soygun olma olayları aslında çok yok. Arkadaşlar soygunu yapan kişi kimse değil, bunu açıklayalım.
He?
Soygunu yapan kişi yoktu.
Yani kimdi o?
Anlamışsınızdır. Aynı kombi.
Harbi. Soygunu kim yaptı ben anlamadım bu arada harbi.
Şimdi,
Kimdi o yani? Ben iki dakika başkanın koruması olarak burada birisi vardı, güvenlik olarak gitti.
şimdi arkadaşlar burası otopark. Bu kaç eksi kaçtı? Bir.
Yapacağız. Her şey yapılacak. Güçlüyüz. Arkadaşlar burası da şeyimiz. Otopark girişimiz.
Ses yalıtımı yok.
Ses yalıtım var mı?
Var var.
Konuş. Konuş. Ya konuşmuyor. Bağır. Nasıl? Ciddi mi?
Ciddi.
Nasıl lan?
Başkanım inanmıyor. Gelmiyor mu sesim? Sesim gelmiyor mu? Bağır.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Fuck you, not you lan.
And he was right. Dean Ambrose exploding out of that huge gap, and Ambrose attacking Rollins. The